Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde stoklar konusunu sizinle anlatacağız. Stoklar konusu geçen hafta biliyorsunuz ticari alacaklar konusunu anlatmıştık. Bu hafta ise stoklar konusuna geçmiş olacağız. Stoklarda <clears throat> yüz elli ilk madde ve malzeme hesabı, yüz elli bir yar, ma, yarı mamul hesabı, yüz elli iki mamuller hesabı, yüz elli üç ticari mallar hesabı, yüz elli yedi diğer stoklar hesabı, yüz elli sekiz stok değer düşüklüğü karşılığı hesabı, yüz elli dokuz verilen sipariş avansları hesaplarını size anlatmaya çalışacağız. Bununla ilgili olarak size zaten video olarak verdim ama bunun dışında da yine biz bugünkü dersimizde size bazı şeyler anlatacağız. Dersimizi daha önceden sisteme yüklemiş olmama rağmen çok fazla izlemiyorsunuz. İzlemediğiniz için de burada soru sormuyorsunuz. Tabii sormadığınız zaman da biz konuları anladığınızı düşünüyoruz. Onun için şimdi konuya şöyle kısaca hemen bir temas edeceğim. <coughs> Ondan sonraki örneğimizin üzerinde duracağım. Sonra da konumuzu bitirmiş olacağız. Zaten size yaklaşık bir saatlik mergen üzerine verilmiş olan bir uygulama var. Onu göreceksiniz. Şimdi ekran görüntüsüne geçiyorum ben. Evet. Uzaktan eğitimle ilgili olarak benim size hazırladığım önce şu muhasebe notlarımızdan başlayalım. <coughs> Bugün anlatacağımız konu stoklar demiştim. İşletmenin satmak üzere ya da üretimde kullanmak ya da tüketmek amacıyla edindiği ilk madde malzeme, yarı mamul, ticari mamul, hurda gibi varlıkların izlendiği bir hesap grubudur. Bu hesap grubunda biraz önceki saydığım hesaplar yer almaktadır. Biz size burada yüz elli ilk madde ve malzemeler hesabını, yüz elli bir yarı mamuller hesabını ve yüz elli iki mamuller hesabını anlatmayacağız. Bunların dışında yüz elli üç ticari mallar hesabını, yüz elli yedi diğer stoklar hesabını, <coughs> yüz elli sekiz stok değer düşüklüğü karşılığı hesabını ve yüz elli dokuz verilen sipariş avansları hesaplarına ilgili örnekler çözeceğiz.
Dolayısıyla ilk üç tane hesabımızı hemen geçiyorum. İlk üç tane hesabı geçtikten sonra ticari mallar hesabından başlayacağız. İşletmenin üzerinde herhangi bir değişim işlemi uygulamadan satmak üzere satın aldığı ticari malların izlendiği bir hesaptır. İşletmelerin satmak üzere satın aldığı ticari mallar farklı iki yöntem üzerinde kayıt altına alınmaktadır. Bunlara biz aralıklı envanter yöntemi ve sürekli envanter yöntemi diyoruz. İşletmeler ister aralıklı envanter yöntemini kullansınlar, isterse sürekli envanter yöntemini kullansınlar. Bunlar muhasebe kayıtlarına kaydedilirken farklı işlemler yapılacaktır. Ancak bunların değişik değerleme yöntemleri de kullanılabilir. Yani satın aldığınız bir stok, FIFO yöntemi, LIFO yöntemi, ortalama fiyat yöntemi ya da standart fiyat yöntemi gibi yöntemlerden biriyle değerlemeye tabi tutarsınız. Bunların anlamı şu: İlk giren ilk çıkar yöntemi, LIFO son giren ilk çıkar yöntemi, sonra ortalama fiyat yöntemimiz var. Bir de standart fiyat yöntemi dediğimiz yöntemler kullanılmaktadır. Ancak <coughs> işletmelerin kullanacağı aralık envanter yöntemi ya da sürekli envanter yöntemine göre yapacağımız muhasebe kayıtlarında farklılıklar oluşacaktır. Her iki yöntemde de beş hesaplı uygulamayı kullanacağız arkadaşlar. Birincisi, önce aralıklı envanter yöntemiyle ilgili bu hafta bir örneğimiz var. Bu örneğimizde beş hesaplı uygulama, sürekli envanter yöntemi de olsa yine bu beş hesaplı uygulamayı kullanacağız ama her ikisinde yapacağımız kayıtlarda farklılıklar oluşacak. <clears throat> Aralıklı envanter yönteminde mal alış ve satışlarında beş hesaplı uygulamayı kullanacağız. İşletmenin satın aldığı ticari mallar ve bu malların işletmeye getirilmesine kadar yapılan her türlü harcamalar, nakliye gideri, sigorta gideri, gümrük vergileri, döviz kur farkları bu ticari mallar hesabının borcuna yazılacak. Neymiş arkadaşlar? Satın alınan mallar ve bu malların işletmeye getirilmesine kadar yapılan her türlü harcamalar ticari mallar hesabının borcuna yazılacak. Satın aldığımız malı iade etmemiz ya da satıcı firmalar tarafından indirim ya da iskontolar yapıldığında yapılan indirim ve iskontolar ile iade edilen ticari mallar bu hesabın alacağına yazılacak. Ayrıca dönem sonunda bulunan dönem sonu mal mevcuduna göre de hesaplanan malın maliyeti yüz elli üç ticari mallar hesabının alacağına yazılırken <clears throat> altı yüz yirmi bir satılan ticari malların maliyeti hesabının da borcuna yazılarak işletmenin elinde bulunan ticari mallar ile ticari hesaplarında bulunan ticari mallar hesabının kalanı birbirine eşit hale getirilmiş olacaktır.
İşletme tarafından satılan mallar yurt içi satışlar hesabının alacağına yazılacaktır. Ayrıca işletme satmış olduğu malı iade olarak alırsa bunu altı yüz on satış iadeler hesabının borcuna, <coughs> eğer satıştan dolayı bir indirim ya da iskonto yaparsa yapılan indirim ve iskontolar ise altı yüz on bir satış iskontoları hesabının borcuna yazılmak suretiyle kapatılacaktır arkadaşlar. Sürekli envanter yönteminde de yine beş hesaplı uygulama kullanacağız ama bunu önümüzdeki hafta anlatacağım. Şimdi Excel üzerinde bununla ilgili bir uygulama vereceğiz. Ancak bizim size vermiş olduğumuz bu kitapta on iki maddeden oluşan bir gördüğünüz gibi uygulama var, örnek var. Malın alınması ve satılması ile ilgili. Bunun muhasebe kaydı var. Aralıklı envanter yöntemine göre yapılmış. Sonra aynısını sürekli envanter yöntemine göre kayıtları altına almışız. Bunun sonuçlarını da yine göreceğiz. Daha sonra da diğer konularımıza devam edeceğiz. Biz bu haftaki konumuzda size muhasebe dersiyle ilgili olarak şu konuları anlattık. Hemen Excel dosyamızı açalım arkadaşlar. Bir. Burada <coughs> biliyorsunuz bu haftaki konumuz bu. on beş A dediğimiz stoklar hesabı ile ilgili olarak yaklaşık ne kadar diyelim on dört tane soru sormuşuz. Bu her bir soruyu tek tek size anlatarak çözdük. Tabii bu uzun bir süremizi aldı. Bir saatlik hem yazdık hem soruları bir taraftan cevaplandırmış olduk. Ve bu uygulamayı göreceğiz. Burada bizim dikkat etmemiz gereken şey şu. Biz burada ticari mal ve ticari mal ile ilgili olan şuradaki beş tane hesabı kullanacağız. Bu hesaplarımız ne arkadaşlar? Ticari mallar hesabı, yurt içi satışlar hesabı, satış iadeleri hesabı, satış iskontoları hesabı, bir de satılan ticari malın maliyeti dediğimiz hesabı kullanacağız. beş hesaplı uygulama. Diğerlerini ise bilgi amaçlı olarak ben açtım. Bu büyük defterlerde kullandık. Normal şartlarda biliyorsunuz <coughs> yaptığımız bütün işlemlere ilişkin olarak bütün muhasebe kayıtlarını hani şuradaki olduğu gibi her bir hesabı ayrı ayrı bu şekilde yazarak buraya aktarmamız gerekiyor ki mizanı çıkartmakta kolaylık sağlayalım. Şimdi gelelim ticari mal hesabı ve diğerleriyle ilgili olarak yapılması gereken işlemlere. İşletme birinci soruda bakın ne yapmış? Bir sermaye koymak suretiyle işletmeye başlamış. Burada ikinci sorumuz artık ticari mal ile ilgili bir mal satın alınması söz konusu. Burada beş Kasım tarihinde işletme yüzde on sekiz K D V dahil otuz beş bin dört yüz liralık ticari malı peşin olarak satın almış. Gördüğünüz gibi yüz elli üç ticari mallar hesabı borçlu.
yüz doksan bir indirilecek K D V borçlu beş bin dört yüz lira. Toplam tutarımız otuz beş bin dört yüz T L olarak geliyor. Üçüncü soruda ise işletme altı Kasım tarihinde satın aldığı malların işletmeye getirilmesi için yüzde on sekiz K D V dahil üç bin beş yüz doksan, üç bin beş yüz kırk lira nakliye ve sigorta gideri ödemiş arkadaşlar. E, dolayısıyla nakliye ve sigorta gideri ödediğine göre biraz önceki açıklamalarımızda demiştik ki işletmenin satın aldığı malların işletmeye getirilmesine kadar yapılan her türlü harcamalar o malın maliyetine eklenir. Burada da biz yüz elli üç ticari mallar hesabını borçlandırdık. yüz doksan bir indirilecek K D V hesabını borçlandırıyoruz. yüz kas hesabını alacaklandırmak suretiyle işlemimizi tamamlıyoruz. <coughs> Şu iki kayda baktığınız zaman birbirinin aynısı olduğunu göreceksiniz. Demek ki satın alınan mal ve bu mal için yapılan harcamaların tamamı ticari mallar hesabının borcuna yazılmış olacak. Burada şunu aklımızdan çıkartmayalım. Biz otuz bin liraya satın aldığımız bu malı otuz üç bin lirada nakliye ve sigorta gideri ödemek suretiyle otuz üç bin T L'ye mal ettik. Dolayısıyla bizim bu malı otuz üç bin liranın üzerinde bir fiyatla satarsak kar, otuz üç bin liranın altında bir fiyatla satarsak zarar edeceğiz. Bunu bilmemiz ve buna göre işlemleri yapmamız gerekiyor. Yine burada size özellikle söylemek istediğim şey şu. Bir malı biz peşin olarak satın aldık. Bakın buraya kasa yazdık. Eğer biz bu malı, bu malı çek vermek suretiyle alsaydık buraya yüz üç verilen çek ve ödeme emirleri yazacaktık. Eğer biz bu malı <clears throat> bankadaki hesabımızdan ödemek suretiyle alsaydık yüz iki bankalar hesabı yazacaktık. Eğer biz bu malı satın alırken veresiye alsaydık üç yüz yirmi satıcılar hesabı yazacaktık. Eğer biz bu malı senet vermek suretiyle alsaydık üç yüz yirmi bir borç senetler hesabı yazacaktık. Eğer biz bu malı çek ciro etmek suretiyle alsaydık buraya yüz bir alınan çekler yazacaktık. Eğer biz bu malı senet ciro etmek suretiyle alsaydık buraya yüz yirmi bir alacak senetler hesabı diyecektik. Eğer biz bu malı bir poliçe düzenleme sonucunda almış olsaydık, yani alıcıların üzerine bir poliçe düzenleseydik, o zaman buraya yazacağımız rakam üç yüz, pardon, yüz yirmi alıcılar hesabı olacaktı. Dolayısıyla biz demek ki buradaki ödeme aracı ne olursa ona göre yapacağız. Ama sol taraftaki satın aldığımız ticari mallarla ilgili hesaplarda herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Sadece ödeme aracımızın değiştiğini bizim bilmemiz gerekiyor. Bakın dördüncü sorumuzda işletme on Kasım tarihinde yüzde sekiz K D V dahil beş bin dört yüz liralık ticari malı senet vermek suretiyle satın almış. Burada senet verdiğimiz için K D V'leri daima ben peşin olarak alıp ödemeyi <coughs> kayıtlarda öğretiyoruz. Burada üç yüz yirmi bir borç senetleri senet düzenleyip verdiğimiz için Biz burada bakın yeni bir sistem kullandık. Borç senetler hesabını kullanmış olduk. İzleyen beşinci sorumuzda ise işletme yirmi Kasım tarihinde senetli borcunu vadesinden önce ödemiş ve yüz lira iskonto yapılmış. Yani biz beş bin liraya aldığımız mal için toplam dört bin dokuz yüz lira ödediysek yüz liralık kısmı ticari mallar hesabının alacağına yazılacak. Satıcı firmaların bize yapmış oldukları indirim ve iskontolar ticari mallar hesabının alacağına ne yapılıyormuş arkadaşlar? Yazılıyor. Buraya da geldik, yüz lirayı yazmış olduk. <coughs> Diğer konuya geçtiğimizde ise satışlarımız var. Bakın burada dört tane farklı satış konusu var. Hemen şöyle dördünü birden size anlatmak istiyorum. Birinci soruda işletme beş bin dokuz yüz liralık ticari malı peşin olarak satmış. İkinci soruda dört bin yedi yüz yirmi liralık ticari malı K D V'si peşin, geri kalan kısmını veresiye satmış. on bir bin sekiz yüz liralık ticari malın on bin liralık kısmını senet almak suretiyle satmış. bin sekiz yüz lirası K D V peşin alınmış. Yine iki bin yedi yüz liralık ticari malı çek almak suretiyle satmışız. Bakın burada borçlu hesaplarımızın değiştiğini göreceksiniz. Kasa, alıcılar hesabı, alacak senetleri ve alınan çekler hesabı. Ama sağ taraftaki hesaplarımıza bakın. Herhangi bir şekilde değişim söz konusu değil. Demek ki yurt içi satışlar, yani işletme tarafından bir mal satılması halinde yurt içi satışlar hesabının alacağına kayıt yapılır. Ta ki yıl sonuna kadar. Bu hesap kapatılırken ancak borçlandırılır. Yurt içi satışlar hesabı daima bir gelir hesabı olduğu için alacaklanan bir hesaptır ve borcuna dönem içerisinde kayıt yapılmaz. Dolayısıyla biz peşin sattığımız malı kasa borçlu, yurt içi satışlar ve hesaplanan K D V alacaklı. Veresiye sattığımız malda kasa ve alıcılar borçluyken yurt içi satışlar hesaplanan K D V alacaklı. Yine senet karşılığında sattığımız mallarda kasa ve alacak senetleri borçluyken yurt içi satışlar ve hesaplanan K D V alacaklı. Çek karşılığında mal sattığımızda ise alınan çekler borçlu, yurt içi satışlar ve <clears throat> hesaplanan K D V alacaklı olarak karşımıza geliyor. Dolayısıyla mal alma işlemimizde ticari mal ile yüz doksan bir indirilecek K D V birlikte kullanılıyor. Mal sattığımızda ise altı yüz yurt içi satışlar ve üç yüz doksan bir hesaplanan katma değer vergisi birlikte kullanılan hesaplarımız. Biz sattığımız malı iade olarak alırsak ya da sattığımız mal üzerinden iskonto yaparsak bu sefer yapılan iskontolar ya da iadeler ya altı yüz on satış iadeleri hesabının borcuna yazılır ya da altı yüz on bir satış iskontolar hesabının borcuna yazılır. Nasıl ki işletme tarafından erken ödeme nedeniyle satıcı firmaların yaptığı indirimler ticari mallar hesabının alacağına yazılıyorsa, burada da satış iadeleri ve satış iskontoları Bu iki hesabın borcuna yazılacak. İşte alıcılar dört bin lira borçlarını vadesinden önce ödemiş. Biz de demişiz ki erken ödeme yaptığın için yüz elli lirasını eksik olarak alalım. Bu işletme için bir zarardır. Yani yüz elli lira karınızdan vazgeçiyorsunuz. Dolayısıyla kasaya giren para üç bin sekiz yüz elli lira. <coughs> Satış iskontolarımız yüz elli lira. Alıcılar hesabımız ise dört bin T L olarak alacaklanıyor. İadelerde ise bazen şunu yapabiliriz. İşletmeler satmış oldukları malların bozuk olması sebebiyle, istenilen özelliklerde olmaması nedeniyle ya da şartnameye uygun olmaması nedeniyle iade olarak alabilirler. Bu biliyorsunuz tüketici kanunlarında da var. Eğer istediğiniz nitelikteki malları alamıyorsanız bunları iade edebiliyorsunuz. İşte yapılan iadeleri altı yüz on satış iadeleri hesabının borcuna yazdık. Eğer bunu peşin aldıysak hepsini kasadan çıkıyoruz. Bunu senet karşılığında aldıysak bedelini senet karşılığından, K D V'sini peşin olarak ödüyoruz. Eğer bunu veresiye aldıysak alıcılar hesabından çıkartacağız. Çek karşılığında ise çeki iade edeceğiz. Yani hangi şekilde malı aldıysak iade edilen malı ya da sattıysak o şekilde geri elimizde bulunan nakit parayı, çeki, senedi ya da diğer ödeme araçlarını vermek suretiyle bu işlemimizi kapatmış olacağız. Yine on ikinci soruda bir mal alımı yapmışız. Bakın bu sefer veresiye mal almışız. yirmi üç bin altı yüz liralık bir mal almışız. Bir de yine mal satışımız var. on beş bin liralık, iki bin yedi yüz lirada katma değer vergisi var. on üçüncü soruya kadar yaptığımız işlemler sadece mal almak, mal ile ilgili bir gider yapmak, yine bir mal satın almak, mal ile ilgili bir indirim uygulanması söz konusu. Dört tane satış kaydımız var. Bakın burada. Bir tane sattığımız mala indirim yaptık. Peşin erken ödeme nedeniyle. Bir tane sorumuzda sattığımız mal istenilen özelliklerde olmaması nedeniyle iade aldık. Yine bir mal satın alınması ve mal satışı var. Ve bundan sonra da sıra on altıncı soruya geliyor. Ya da on dördüncü sorumuza geliyor bizim buradaki ifademizle. on dördüncü soruda şu işlem yapılmış. Soru şu. İşletme otuz bir Aralık tarihinde yapılan sayımda deposunda otuz üç bin liralık ticari malın bulunduğunu tespit etmiştir. Şimdi hemen şurayı bir kırmızı renk haline getireyim. Şuradaki otuz üç bin lirayı da siyah hale getireyim ki bu dikkatinizi çeksin diye yapıyorum arkadaşlar. Pardon, olmadı. Şurayı siyah hale getireceğim. Gördünüz. İşletme yıl sonunda deposundaki malları sayar. Malları saydıktan sonra da bu mallar ile hesabın kalanının birbirine eşit olması beklenir. Buradaki kuralımız şu. Ticari mallar hesabının şu alandaki toplamı alınmış. Bakın burayı da farklı bir renk yapayım görmeniz için.
Borç toplamı elli sekiz bin lira, alacak toplamı ise yüz lira. Bunun kalanının da şuradaki otuz üç bin lirayla eşit olması lazım. Bu eşitliği sağlayabilmek için arkadaşlar ticari malın borç toplamını aldım elli sekiz bin lira, alacak toplamını aldım yüz lira. Bakın hemen geldik. altı yüz yirmi bir satılan ticari malın maliyeti borçlu, yüz elli üç ticari mallar hesabı alacaklı. Burada parantez içinde borç toplamı eksi alacak toplamı eksi dönem sonu mal mevcudu, o da eşittir satılan ticari malın maliyetini verecek bize. Şimdi ticari malların borç toplamı kaç liraydı arkadaşlar? Şuradan baktık elli sekiz bin lira. Alacak toplamı da yüz lira. Dolayısıyla burada elli yedi bin dokuz yüz lira kaldı. elli yedi bin dokuz yüzden otuz üç bin lira dönem sonu mal mevcudunu zaten soruda vereceğiz size biz. Bunu biz veriyoruz otuz üç bin lirayı. Verdiğimiz zaman otuz üç bin lirayı çıkarıyorsunuz. yirmi dört bin dokuz yüz lira satılan malın maliyetini buluyoruz. Bunu altı yüz yirmi bir satılan ticari malın maliyet hesabının borcuna, yüz elli üç ticari mallar hesabının alacağına yazıyoruz. Buraya geldik. yirmi dört bin dokuz yüz lirayı yazdık. yüz lirayla topladığımızda buranın toplamı yirmi beş bin lira etti. elli sekiz bin de burası olduğuna göre elli sekiz binden yirmi beş bini çıkarttığımızda ticari mal hesabının kalanı otuz üç bin lira olur. Biz soruda ne demiştik? Yapılan sayımda işletmenin deposunda otuz üç bin liralık ticari malın bulunduğu tespit edilmiştir. Bunun anlamı şu. Mevcut olan ile, şurası mevcut olan soruda verilen hesabın kalanı birbirine eşit hale getirilir. Buna da envanter denir. İşte aralıklı envanter yönteminde ticari malda yıl sonunda dönem sonu mal mevcuduna göre satılan malın maliyeti hesaplanır. Ticari mal hesabının kalanı ile depodaki malların kalanı birbirine eşit hale getirilir. <clears throat> Tabii bu işlemi yaptığımız zaman ticari mallar hesabının kalanı otuz üç bin oldu. Orada bir problemimiz bitti. Ama geriye kaldı dört tane hesabımız var arkadaşlar. Bu dört tane hesabımızı kapatmamız gerekiyor. Bu hesaplardan altı yüz yurt içi satışlar hesabı otuz altı bin beş yüz lira alacaklı. altı yüz on satış iadeleri hesabı beş bin lira borçlu. altı yüz on bir satış iskontoları hesabı yüz elli lira borçlu. Ve şunu da kırmızı hale getireyim. altı yüz yirmi bir satılan ticari malın maliyeti yirmi dört bin dokuz yüz lira borçlu. Bunları yazdıktan sonra biz hesabın borcunda değer varsa alacağına, alacağında değer varsa borcuna yazmak suretiyle kapatıyoruz. Önce altı yüz yurt içi satışlar hesabının borcuna otuz altı bin beş yüz lirayı yazdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Karşılığında altı yüz doksan dönem kar zarar hesabının da alacağına otuz altı bin beş yüz lirayı yazmış olduk. Şu şekilde.
İkinci olarak bu sefer altı yüz on satış iadeleri hesabının borcunda rakam vardı gördüğünüz gibi. Biz alacağına yazıyoruz. altı yüz on bir satış iskontolarının borcunda vardı, alacağına yazıyoruz. altı yüz yirmi bir satılan ticari malın maliyet hesabının borcunda vardı. Biz alacağına yazıyoruz. Öyleyse yapalım. altı yüz doksan dönem kar zarar hesabını borçlandırdık. altı yüz on satış iadeleri hesabı, altı yüz on bir satış iskontoları hesabı, altı yüz yirmi bir satılan ticari malın maliyet hesabı. Bu üçünün toplamı buradaki otuz bin elli lirayı verdi. Biz buraya otuz bin elli lirayı hemen yazdık ikinci işlemimizde. Tabii bu hesap bilançoda yer almıyor biliyorsunuz arkadaşlar. En son bilançoda yer alan hesap beş yüz doksan dokuz. Ve dolayısıyla biz altı yüz doksana yazdığımız bu tutarları, şu ikisi var ya arkadaşlar, bakın şöyle daire şeklinde çizeyim ben. Gördünüz mü şu şekilde? Bu iki hesabın sağ tarafı büyükse kar, sol tarafı büyükse zarar var demektir. Bir daha söylüyorum. Eğer burası büyükse zarar, burası büyükse kar vardır. Artı yapalım da. Formül başlangıcı olduğu için hata veriyor arkadaşlar. Onun için buranın büyük olduğunda kar, buranın büyük şeyi zarar, buranın büyük olduğunda kar olarak bilin. <clears throat> Tabii bilançoda bu hesap yer almadığı için bu altı yüz doksanın arasındaki altı bin dört yüz elli lirayı hemen renklendireyim. Nereye devrediyoruz? İkisinin arasındaki farkı aldık. altı bin dört yüz elli lirayı altı yüz doksanın borcuna yazarken altı yüz doksan iki dönem net kar zarar hesabının alacağına yazıyorum. Daha sonra da altı yüz doksan ikiyi önce şu koyu olacak. Sonra da bakın şuraya, yani beş yüz doksan dönem net karını aktarmak suretiyle işlemimizi tamamlıyoruz. Burada şunun sonucunu ortaya çıkaracak. <clears throat> İşletme yapmış olduğu bu <clears throat> mal satışından dolayı altı bin dört yüz elli lira kar elde etmiş. Tabi aralıklı envanter yönteminde bunu bu şekilde yapmış olacağız. Tamam mı arkadaşlar? Bunu anlattıktan sonra bununla ilgili olarak videoyu vereceğim ben size. Verdim zaten, sistem üzerinde göreceksiniz o videoyu. Onu izledikten sonra, o videoyu izledikten sonra bu anlattıklarımı bir daha dinleyin. Bugün şu ders süresince yaklaşık yarım saate yakındır anlatıyorum. Bu dersi bir daha dinleyin, bu anlattıklarımı. Önceki videoyu izliyorsunuz, bunu izliyorsunuz. Sonra o size vermiş olduğum fotokopiler var. N S B M Y web nokta com nokta t r adresinde.
Oradaki örneği, çözülmüş bir örnek orası. Onu da izlemenizi istiyorum. Özellikle son üç dört hafta size monografiler vereceğim çözmeniz için. Yani çünkü sınavınızı bu şekilde yapacağım. Yani vizedeki gibi olacak yine. Ben sisteme soruyu vereceğim. Süre konusunda henüz bir şey yazmadım ama süreyi biraz sınırlayabilirim ya da geniş bir sınav yapabilirim. Yani bilmiyorum. O konuda bir karar almadım henüz ama <clears throat> sınavınız bir monografi şeklinde olacak. Yani en az yirmi beş otuz tane soru olacak. O yirmi beş otuz tane sorunun içerisinde siz de neleri yapacağınızı, yapmayacağınızı bileceksiniz. Mesela şimdi ücret hesaplamalarını anlattık. Birinci dönem ya da birinci sınav için bazı şeyler anlattık ama bir Ocak'tan itibaren biliyorsunuz asgari ücret değişecek, oranlar değişecek, hesaplamalar değişecek. Bunlarla ilgili olarak da yılbaşından sonraki ilk dersimizde size konular anlatmaya çalışacağım. Onlara gayret edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Zaten bir hafta sınava herhalde yılbaşına gidiyor, tatile gidecek dersimizin bir tanesi. Cuma günkü bir Ocak'taki dersimiz yapılmayacak. Dolayısıyla da bizim şu anda bir, iki, bir daha gidelim bakalım. üç, dört tane dersimiz kaldı geriye. dört haftalık bir örnek. dört haftada size anlatacağım konuları belirlemeye çalışacağım. Yani maksimum konu anlatmaya gayret ediyoruz. Evet arkadaşlar, benim bugünlük anlatacağım konular bunlardan ibaret. Sizin bu arada sormak istediğiniz ya da kafanıza takılan bir şey varsa onları cevap vereyim. Sorusu olanlar varsa o sorularınızı cevaplayın. Eğer sorunuz yoksa konuyu da yavaş yavaş bitirmiş olacağız bu haftaki konumuzda sizinle.
Söyleyebilir miyim?
Efendim.
E, konumuzla alakası yok ama Seyhan arkadaşımız bu derse katılamadığı için benden rica etmişti de e, muafiyet sınavı ne zaman olacak bir öğrenebilir misin demişti muhasebe dersini.
Muafiyet sınavını henüz biz de bilmiyoruz ama akademik takvime hemen bir bakayım bir dakika. Sistemden bakalım. Muafiyet için Seyhan sınava mı girememiş, sınavda hata mı yapmışlar?
E, hocam sanırım gön yani göndermiş gitmemiş sanırım, tam bilmiyorum ama.
Ama işte orada bugün ben müdür yardımcısıyla da konuştum bazı konuları da. Tabii öğrenciler şunu yapıyorlar. Yani sınava girmişler. Sınavın belli bir yerinden sonra biz dosyayı gönderemedik diyerek çıkmışlar. Ben müdür yardımcısına dedim ki böyle bir şeyde sizin mazeret sınav hakkı vermeniz doğru değil. Çünkü öğrenci sınava girer, boş kağıt da verip çıkabilir. Dolayısıyla bu öğrencinin niye çıktığını biz bilmiyoruz. Eğer sistemden kaynaklanan bir arızaysa, yani sistemde bir sıkıntı var ve o sistemden dolayı bu dosyayı gönderemedilerse onlara mazeret hakkı verilmesi gerekir.
Mazeret ara sınav tarihleri arkadaşlar ne zamanmış? yirmi beş Ocak, yirmi beş otuz bir Aralık tarihleri arasında arkadaşlar.
Tamam hocam, ben söyleyeyim.
Yani ne zamanmış? yirmi beş ile otuz bir Aralık. Yılbaşının olduğu hafta bu mazeret sınavları yapılacak. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam hocam, teşekkürler.
Ne oldu? <clears throat> Evet, başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Dersimizde, konularımızla ilgili olarak ya da bizim okuldaki işlemlerimizle ilgili olarak? Yok. Kim demiştin sen? Hangi öğrenciden bahsetmiştik?
Seyhan Yıldız hocam.
Seyhan Yıldız. Bir bakayım o sınava ne yaptı? Sınava girdi mi girmediler mi? Onları görmek lazım ama Mergen'den bakmak lazım onlara şu an. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Hepinize iyi akşamlar, iyi tatiller diliyorum. İki gün eve kapanacaksınız, çıkmayacaksınız nasıl olsa.
İyi akşamlar hocam.
Oturun bol bol videolar izleyin. Tamam? Peki, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.